Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an çok random ve spontane bir şekilde vlog çekmeye karar verdim. Evden yeni çıktım ve ters ışıktayım sanırım. Evet. Evden yeni çıktım. E, kütüphane veya kafeye çalışmaya gideceğim. Şu an Potsdamer Platz, Alte Potsdamer Strasse'nin oralardayım. E, bugün on Ekim. Hava inanılmaz güzel. Sabah koşuya çıktık. beş altı dereceydi. Bayağı bir üşüdüm. Ama bugün e, bu saatlerde, yani saat kaç şu an bakalım. Bir buçuk. İnanılmaz güzel hava. Ee, son gelişmeleri anlatayım aslında. Yani bir sürü video gelecek arada. Oturum, e, randevumu nasıl aldım vesaire konularında ama son gelişme olarak şunu söyleyebilirim. Oturum kartım şu an cüzdanımda. Bir mucize olarak e, oturum kartımı çok hızlı bir şekilde aldım. İnsanlar bana bakıyor tabii bu dille ne anlatıyorum şu an diye. Ee, herkes şaşırıyor yani biz bayağıdır işte Berlin'deyiz, daha oturum kartımızı almadık, randevu bile alamadık falan. Yani bunların hepsinin aslında bir taktiği var. E, kendinizin uğraşması. Diğer oturum e, kartı videosunda zaten çok detaylı anlatacağım süreci ama şimdilik bunu söyleyebilirim. E, şimdilik kapatayım. Bir sonraki gideceğim yerde görüşmek üzere. Şu an arkamda bir inşaat var. Umarım çok fazla sesi gelmiyordur kameraya. Ay, hava o kadar güzel ki bir de buradan açayım dedim yani. O kadar güzel. Buraya bayılıyorum. Berlin'de en sevdiğim mahallelerden birindeyim. Potsdamer Platz. Evimize çok yakın. Ee, Stadtmitte'yi de çok sevdiğim için bugün muhtemelen Stadtmitte taraflarına gideceğim. Berlin'de olanlar şu an beni anlıyorlar. Olmayanlar da birazdan nasıl bir yer olduğunu görecekler. Ee, bu tarz vloglardan hoşlanıyorsanız lütfen yorumlar kısmına bana yazın ki ben bol bol oraya giderken buraya giderken çekeyim. Ee, şunu da söyleyeyim, şu an hani saat bir buçuk ve ben rahat rahat dolaşıyorum. Çünkü henüz işe girmedim. Ee, henüz iş arama sürecindeyim. Ee, çalışma vizem geldi bu arada, çalışma iznim. E, ama henüz bir iş bulmuş değilim. E, kolay bir iş değil iş bulmak. Yani referanslı bile olsa uzun sürebiliyor. Bu yüzden hani şey, bunun farkında olduğum için hiçbir şekilde şey değilim, hala iş bulamadım ne yapacağım falan modunda değilim. Tam tersi e, şehrin tadını çıkarmaya çalışıyorum burada. Öyle yani. Şimdi Stadtmitte tarafına gidelim ve orada bir kafede konuşmamıza devam edelim. Bu arada şehrin birçok kısmında şu şekilde e, Berlin Duvarı'nı görebilirsiniz. Berlin Duvarı'nın geçtiğine dair e, bir noktadayız şu an.
Önceki videoları izlemeyenler varsa ben Berlin'e yirmi yedi Ağustos'ta İstanbul'dan taşındım ve dört senelik oturumumu aldım. Bir değişiklik olmazsa eğer dört sene boyunca buradayım, Almanya'dayım artık. Ee, burada en çok aldığım soru aslında sizlerden e, nasıl anlaşıyorsun insanlarla, Almancam var mı oluyor? E, Almancam yok. Ya daha doğrusu çok başlangıç seviyesinde var. E, daha çok burada İngilizce bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz herkesle. Ee, hani bir şey sorduğunuzda Almanca cevap veriyor mesela. Hemen İngilizce dönmüyor ama hani biraz böyle bir kibar olursanız İngilizceye geçiyor çoğu insan. Bu dediğim de çok küçük bir yüzde. Genellikle tamamen İngilizce bir şekilde anlaşabiliyorsunuz. Ee, bugün ve birkaç gün boyunca Berlin'de e, Işık Festivali olacak. Biz gittik. Bununla alakalı bir Reels paylaştım Instagram hesabında. Onu da belki şu anda bir sonraki sahne olarak eklerim videoyu. Ee, çok keyifli gerçekten. Şehrin tarihi yerlerine e, ışıklandırma e, şovu yapmışlar. Bunu şöyle tutmam gerekiyor değil mi bu arada? Şu şekilde. Öğreneceğiz arkadaşlar. Bayağı da kol kası bu arada şu an. E, tripod falan hiçbir şey kullanmadan çekiyorum. E, şuradan girersek istediğim caddeye gideceğiz gibi hissediyorum. Let's go. Arkamda görmüş olduğunuz bina Gropius Bau sergi e, binası. İçinde iki tane aktif sergi vardı. İkisine toplam tek bilet alıyorsunuz ve on beş euroydu. Ben bilet almadım. Sadece şöyle bir gezdim ama fiyat da çok iyi. Ortam da muhteşem. Birazdan görüntüleri buraya koyacağım. Çok beğendiğim favori binalarımdan biri oldu Berlin'de. Şu an Stadtmitte'ye geldim. En sevdiğim mahalledeyim. E, karnım inanılmaz aç. Ee, ama nerede ne yerim henüz bilemiyorum. Beraber keşfedeceğiz. Ee, buranın en sevdiğim yanı, ters ışıktayım yine. Buranın en sevdiğim yanı, e, insan sayısı daha az gibi geliyor bana. Araç trafiği de daha az. Zaten şehirde hiçbir korna sesi olmaması muhteşem. Bir de burada ekstra e, sessizlik var gibi geliyor. Bazı yollar sadece bisiklete açık gibi gibi. Bayağı güzel bir şehir. Bayağı güzel bir mahalle.
Şu an Stadtmitte'deyim ve marketten şöyle bir salata aldım. Gösteremiyorum asla ama şöyle. Ee, burada Rewe marketlerde yeni öğrendiğim bir şey bu arada. Salata barı var. Dolduruyorsunuz. yüz gramı bir nokta yirmi euro. Çok daha hesaplı bir öğle yemeği alternatifi olabilir bence. Şimdi onu yiyorum. Smoothie içiyorum. Sonra da dolaşmaya devam. Yemeğimi yedim. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Unter den Linden'e geldim. Ee, Stadtbibliothek gerçekten Berlin'de en sevdiğim yerlerden biri kütüphane. Oraya gidiyorum. Ee, orada muhtemelen çekim yapamam ama şöyle bir etrafı gösteririm. Ses birazcık arttı. Ee, bu arada Gizem'in Berlin Instagram hesabımda zaten bu kütüphanenin ve gittiğim her yerin detaylı minik Reels videolarını bulabilirsiniz. Kütüphanede görüşürüz. Şu anda kütüphanedeyim ve videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.